Efendim gelin başlarken bugün birçok konu var bugün işleyeceğim. İnşallah siz ekranda bizimle olduğunuzda o konuları göreceksiniz biiznillah. Gelin Yüce Allah'ın esmasıyla 99 ismiyle ona yakaralım. Ramazan'ın bugünü de Allah bizi arındırsın günahlarımızdan, kirlerimizden, hatalarımızdan, Tevvab ismi hürmetine ve bize merhamet kapılarını açsın. O kapı hiç kapanmadı gerçi ama o kapıya gitmenin adabını bilemedik. İbadet ettik, elimizi açtık Allah'a ama belki abdestimizi almadık, belki arınmadık belki. Belki kul hakkı yedik, belki yetim hakkı yedik, belki kalp kırdık, belki kötü laf söyledik, belki can yaktık. Ondan sonra elimizi açtık, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Hazreti Peygamber'in bir hadisinin ifadesiyle başı yüzü dağınık, elbisesi sağa sola kaymış, uzaktan gelmiş. Perişan bir halde Allah'a yalvarıyor bir adam var diyor. Böyle tanımlıyor. Elini açtı ve dedi ki Allah'ım, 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 Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Melbesuhu haram, meşrebuhu haram, met'amuhu haram. Halbuki haram yedi, haram içti, haram giydi. Yani başkasının malından giyindi, başkasının ekmeğine el koydu, başkasının suyunu gasp etti. Sonra diyorsun ki Allah'ım, Allah'ım. Allah niye seni kabul etsin? Peygamber ifadesi, hadisin ifadesi, Müslim'in rivayeti. Allah niye seni kabul etsin? Neyinden, hangi özelliğinden dolayı seni kabul etsin ki dergahına? Dergahından itme, dergahından kovalama kurbanın olayım. Sen eğer bizi terk edersen Ya Rabbi, biz gidecek yer bulamayız. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi ben benden vazgeçsem de sen benden vazgeçme Ya Rabbi. Ben benden vazgeçsem de, ben ümitsiz, umutsuz savrulsam da sen benden vazgeçme Ya Rabbi dediği gibi. Keşke her gün böyle bu saatlerde konuşabilseydik ve her gün siz ekranın başında olsaydınız, yemin ederek söylüyorum 360 günün 360'ı böyle hasta bile olsak, ne bileyim alil bile olsak gelirdik burada ve derdik ki işte İslam hakikati budur, Kur'an budur. Allah her an böyle bir şeyler alabilmeyi, İslam'ın güzelliğinden bir şeyler kapabilmeyi nasip eylesin. Ramazan şuuru ile beraber tabii. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey Allah'ım, ey bütün mahlukatını rızıklandıran Rahman. Rahman bütün rızıkları veren, herkese rızık veren dünyada. Allah kendini inkar edene de rızkı veriyor. Hazreti İbrahim aleyhisselam sofrasında tek başına oturmazdı İbrahim Halil. Allah Nebisi'nin dedesi, ceddi yani. Bütün dinlerin ortak atası İbrahim aleyhisselam.
Sofrada yalnız oturmazdı. Bir gün sofrasına bir mecusi, ateşe tapan bir adam geldi. Hazreti İbrahim'le yemek yemeye başladı. Yemeğin tam ortasındayken Hazreti İbrahim aleyhisselam dedi ki Müslüman ol ey mecusi. Tevhid dinine gir yani. Adam dedi ki İbrahim bana bir yemek yedirdin, dinimi değiştirmek istiyorsun. Ben senin yemeğini de yemeyeceğim, dinimi de değiştirmeyeceğim dedi ve kalktı. Allah vahyetti İbrahim'e. İbrahim, bu adam 40 yıldır beni inkar ediyor. Tam 40 yıldır beni inkar ediyor. 40 yıldır ben onu yedirmeye, içirmeye devam ediyorsun. Sen bir yemek yediremedin adama. Bir yemekçik tahammül edemedin İbrahim. İbrahim ya Rabbi beni affet dedi. Büyük peygamber. Ey Allah'ım, ey bütün mahlukatı rızıklandıran Rahman. Ey itaat eden, itaatkar kullarına hususi rahmet eden Rahim. Allah'ın Rahim sıfatı ahirete tecelli edecek. Rahman sıfatı dünyada tecelli edecek daha çok. Rahim ise iman edenlere özel rahmetiyle muamele eden, ey her şeyi bilen alim olan Allah. Senin de ilmin var, kainatın da ilmi var ama hepsi Allah'ın ilminden bir kırıntı bile değildir. Hz. Musa'nın yol arkadaşının Musa'ya dediği gibi hatırlarsınız değil mi? Hızır Aleyhisselam'la Hz. Musa yol arkadaşlığına çıktıklarında bir kuş tekneden geldi, bir gagalık su aldı. Okyanustan yukarı doğru tırmandı. Hazreti Hızır Hazreti Musa'ya dedi, Musa sen ve ben çok şey biliyoruz ama sen peygamber, ben de özel yetiştirilmiş bir insanım. Ama senin ve benim ilmim şu kuşun gagasına aldığı su kadardır. Bir damlacık, bir gagalık su. Allah'ın ilmi ise bir okyanus gibidir İbrahim. Ey Musa. Ey yumuşak muamele eden Halim. Allah'ım bize Halim sıfatında tecelli et. Bize yumuşak davran. Hem ölürken, hem kabirdeyken, sualdeyken, hem mahşere dirilirken, hem mizana çıkarken, hem teraziye çıkarken, hem Sırat Köprüsü'nde, hem Zemzem, Mai Kevser'in başında bize Halim davran ya Rabbi. Ey sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi olan Azim, kudretine sığınmışız. Ey her şeyi hikmetle yaratan hakim olan Allah, her işinde hikmet var. Sen hiç boşuna bir şey yapmazsın ya Rabbi. Derler ki İmam-ı Şafii'ye, peki o zaman sivrisinek niçin yaratıldı? Hani boş şey olmaz. Sivrisinek der İmam Şafii, kendini Allah zanneden Nemrud'un burnuna girdi, beyninde oynamaya başladı. Nemrut çıldırıyordu. Ateş yakıyordu, tütsü yakıyordu ama en son çare olarak her gün bir tokmakla başına vurduklarında sinek duruyordu, Nemrut düzeliyordu. Biraz sonra bir daha yeniden vızıldamaya başlıyordu. Nemrut başına tokmak yiye yiye öldü. Sanıyor musunuz onun da bir görevi yoktu, diyor İmam-ı Şafii Hazretleri.
Ey her şeyi bir hikmetle yaratan Hakim! Ey varlığının başlangıcı olmayan Kadim! Allah var ve varlığının başlangıcı yok. İdraki meali bu küçük akla gerekmez, zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Ziya Paşa'nın dediği gibi insanın idraki orada duruyor. Ey sonsuz olan, ey sonu olmayan Allah, ey her şeyin başlangıcı ve başı olmayan Allah, başlangıcı olmayan Allah. Ey her şeyi ayakta tutan Mukim, ey iyilik ve ikramı bol olan Kerim, ey bütün kusurlardan münezzeh olan Allah, ey sonsuz merhamet sahibi olan Hannan, ki bunu çok okuyun, ya Hannan, ya Mennan, ya Bedi'as semavati vel ard, ya Zel Celali vel İkram. Bu dört esmayı, Hannan ve Mennan, Bedi'us semavati vel ard, yeri ve göğü sıfırdan yaratan, Zülcelal vel İkram, kerem ve ikram sahibi olan Allah. Ey kullarının amellerine karşılık veren Deyyan. Ey bağışlaması bol olan Gufran, Gaffar. Ey kullarına yol gösteren Burhan. Sen yol gösterensin. Kur'an burhandır. Tevrat burhandı. İncil burhandı. Hz. İbrahim'e inen sayfeler burhandı. Şiit'e inen sayfeler burhandı. Hz. Adem'e inen sayfeler burhandı. O burhanı bozdular. Ondan dolayı ümmetler tokat yediler. İnsanoğlu gariptir. Bazı rivayetlere göre insanoğlu tarafından öldürülen peygamber sayısının 300'ü bulduğu ifade edilir. Bizim bildiğimiz en az 3 örnek vardır. Zekeriya, Hazreti Yahya ve diğer peygamberler var. İnsanoğlu bu kadar nankör. Allah'ın kendisine göndermiş olduğu peygamberleri katledecek kadar hunhar. 300'e yakın peygamberin şehit edildiği ifade ediliyor bazı kaynaklarda. Ey gerçek saltanat sahibi olan sultan! Senin sultanlığın ebedi, senin sultanlığın kimse tarafından ölçülemez, bir sınır konulamaz. Sen sultansın ya Rabbi, kurban olalım sana. Ey bütün kusur ve noksanlıklardan uzak olan Subhan, münezzeh olan Subhan. Ey kendinden yardım istenen müstean, yardım istenilen tek güç Allah'tır. Onun için İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ne deriz? İyyâke na'budu, sana ancak sana kulluk ederiz. İyyâke, yalnız ve yalnız sana na'budu, kulluk ederiz. Başkasına kulluk şirktir, küfürdür, isyandır, nisyandır. Ey kudret sahibi cebbar, dilediği gibi dilediğini yönelten, değiştiren, ey günahları örten gaffar, Ey her şeye galip gelen kahhar. Hani deriz ya, hakikaten insanlığa zulmeden var. Bugün de insanlığa zulmedenler var. Dünyanın değişik bölgelerinde Müslümanlara kahır sunanlar var. O zaman deriz ya, ey Allah'ım kahhar ismi celilinle kahreyle deriz. İşte kahretilmeyi hak edenlere bunu söylemek lazım. Kahhar ismi celiliyle kahreyle ya Rabbi. Ey kendinden hiçbir şey gizli kalmayan vacid, buldurtan bulduran, hiçbir şey saklayamazsın Allah'tan. Kalbinin bilmediğini Allah biliyor. Bir organının farkında olmadığını, şu el görüyor, şu el görmüyor arkadayken. Bu el bu eli görmüyor. Allah onu görüyor. Ey şanı büyük olan macid, buldurtan Allah. Ey ortağı ve benzeri olmayan vahid, ahad. Hem teksin hem birsin. Bütün sıfat ve esmalarında teksin, sayı olarak da birsin. Ey her türlü hamd ve senaya layık hamid. Ey yok ettiklerini tekrar dirilten mu'id. Ey yarattıklarının sayısını bilen muhsi. Kim bilebilir? Dünyada kaç tane kum tanesi var? Kaç yaprak, kaç ağaç var bütün dünyada? Dünyada acaba okyanuslarda kaç milyar, trilyon balık var? Tümünün rızkını veren Allah'tır. Sen ne zannediyorsun? Hikaye mi zannediyorsun? Burada hakikatler konuşuluyor, hikaye anlatılmıyor. Bu hakikatleri dinlemeyenler yarın pişman olacaklar. Sizi tenzih ediyorum. Ey örneksiz yapan mübdi! Yaratırken bir örnek, bir model, bir çizim yok. O emretti ve oldu. Kun dedi, feyekun oldu ya Rabbi. Ey can veren muhyi, dirilten muhyi. Ey dilediğini dilediği gibi yaratan kadir, muktedir olan. Ey dilediği gibi tasarruf eden, tasarrufta bulunan muktedir, istediği gibi hareket ettirir, değiştirir. Ey varlığının sonu olmayan ahir. Ey varlığı aşikar olan zahir. Ey fayda veren şeyleri yaratan nafiya. Fayda verenleri yaratıyor. Ey hidayet veren hadi. Ey eşi benzeri olmayan bediya. Ey ebedi olan baki. Ey her türlü zenginlik sahibi olan gani. Dediler ya Allah, Allah fakirdir dediler, haşa. Allah müminlerden borç istedi değil mi? Menzellezi yukridullaha kardan hasenen. Ayet iniyor. Kim Allah'a borç vermek ister? Sahabi şaşkın, şaşırıyor sahabi daha doğrusu. Şaşkın kelimesini geri alıyorum. Sahabi şaşırıyor.
Sahabi şaşırıyor. Ya Resulallah, Allah bizden borç mu istiyor? Biz Allah'a nasıl para ödeyeceğiz? Nasıl altın ve gümüş vereceğiz? Men zellezî yukridullaha kardan hasenen. Kim Allah'a bir borç verecek? Düzgün bir borç verecek. Sahabi gözlerini açmış peygamberi dinliyorlar. Bu ayet ne anlatıyor? Döndü ve şöyle buyurdu. Bir fakire, bir muhtaca, bir düşmüşe, bir düşküne verdiğin yardım Allah'a verilen borç gibidir. Allah ahirete o borcu elbette ödeyecektir. Ey, ey dilemediği şeylere engel olan mani. Allah diledi mi? Bütün dünya üstüne gelsin, kıymeti yok. Allah senin yanındaysa. Allah yar ise düşman ağyar olsun, kıymeti yok. Allah ağyar ise bütün dünya yar olsun, kıymeti yok. Allah, her şeyin başı Allah, her şeyin sonu Allah, hakim olan Allah, muktedir olan Allah, güç sahibi olan Allah, vacid olan Allah, kahhar olan Allah, mani olan Allah, deyyan olan Allah, kuddus olan Allah. Başka kime tapınacaksın? Başka bir çıkışın, yolun, melcen var mı? Gideceğim bütün yollar çıkmaz sokak. Hadi diyor ya bazen çevre yoluna girerken son çıkış diyor. Son çıkış İslam'dır. Son çıkış Kur'an'dır. Son çıkış Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Bunları kaçırdın mı ıskaladın geçmiş ola. Ey nimet ve beyan sahibi olan Allah. Ey emniyet ve eman sahibi olan Allah. Ey bütün kusurlardan, sen ki bütün kusurlardan münezzeh olan Allah, senden başka ilah yok. Eman ver bize ya Rab. Cehennemden eman. Cennetine bizi al ya Rabbi. Keremin cömertliğinle ya Rabbi. Amin. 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 Rabbim bütün bu dualarımızı kabul eylesin ve sevdiği kullarla beraber bizleri efendim dergahına alsın ki o dergahta Hazreti Muhammed baş inşallah mihmandar olacak. Bizi cennette gezdirecek inşallah.